Bürokrasi bir iktidar değişimini hissettiği zaman e, adımlarını daha dikkatli atmaya başlar ve e, iktidarda geleceğini umduğu e, aktörlere yönelik de e, bir yakınlaşma çabası içerisine girer. Bu bağlamda belge yağıyor. Evet, bu açık. E, üstelik de yeni değil. Yani aşağı yukarı son bir yıldır e, bu konuda bir gelişmeyi hepimiz hissediyoruz ve görüyoruz. Tüm sektörlerde ve tüm bakanlıklarda bu böyle. Şimdi gelelim e, zamanlamasına ve konunun içeriğine. Önce zamanlamasının üzerinde durmak isterim. Neden Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı e, dün gece saat yirmi ikide bunu açıklama ihtiyacı hissetti? Neden e, böyle bir medya mesajını saat yirmi ikide vereceğim dedi? Hı hı. Çünkü e, Recep Tayyip Erdoğan saat yirmi ikide N T V'de canlı yayına katılacaktı.
Hı.
E, ikisinin zamanlaması bilerek, isteyerek denk düşürüldü. Çünkü şu gösterilmeye çalışıldı memlekette. Eğer bu ülkede bağımsız bir gazetecilik faaliyeti hala sürüyor ise, bir ülkenin ana muhalefet partisinin lideri de bir kalemde altı milyar T L'lik bir yolsuzluk yapıldığı iddiasında bulunuyor ise, en azından oradaki gazetecinin bu açıklamaya karşı ne dediğini Cumhurbaşkanı'na sorabilmesi gerekirdi. Soramayacağını biz biliyorduk ve bu nedenle aynı saate denk getirildi. Başka bir şey daha söyledi Kemal Kılıçdaroğlu. Dedi ki beni yayına bağlayın, ben bu iddiamı söyleyeyim dedi. Çünkü biliyorsunuz kendisinin e, katıldığı e, canlı yayına Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı ve Ulaştırma Bakanı katılarak düşüncelerini açıkça ifade ettiler.
Evet.
Hakkını da yemeyelim. E, ilgili programın sunucusu diyor ki bu bağlanma isteğini ben Kemal Kılıçdaroğlu'na sordum. O da gayet iyi olur, benim için hiçbir sakıncası yok dedi. Hatta saray da bağlansın dedi. Dolayısıyla ben bunları bağla, bağladım diyor. Peki tersinden bakarsak iki noktanın bir kez daha altını çizmek isterim. Böyle bir iddia ortada varsa ve e, hashtagler açılıyorsa, bu soruyu sorun, gazetecilik faaliyeti varsa bu soruyu sorun diye hashtagler açılıyorsa ve buna rağmen o sorular hiçbir şekilde o canlı yayın boyunca sorulamıyor ise bu memlekette medya düzeni hakkında bize bir fikir veriyor. Birincisi budur. İkincisi, tabii o programda şunu da gördük biz.
Soruyu soruyor e, gazeteci, fakat prompterdan o daha evvel akmış. Dolayısıyla bu ülkenin Cumhurbaşkanı soru sorulmadan prompterdan o sorunun cevabını okumuş. Dolayısıyla prompter'a girmeyen soruların sorulabilmesi de cevaplarının verilebilmesi de mümkün değil. Bunu biz izleyenler olarak görüyoruz. Aa, şimdi Resul Bey diyecek ki yok ya nereden çıkartıyorsun? Bunu hep beraber gördük. Şimdi bir başka konuya daha geleyim. Ee, iddia doğru mudur? Ulaştırma Bakanı'nın yalanlama çabası hakkında ne düşünüyorum? Hı hı. Değil mi? Bu çok önemli bir şey. Ulaştırma Bakanı neyi yalanlıyor? Ulaştırma Bakanı diyor ki Cumhurbaşkanı bu tip belgelere imza atmaz diyor. Ulaştırma Bakanı diyor mu? iki bin on sekizde böyle bir ihale yapılmadı. Bu rakama verilmedi. iki bin yirmide böyle bir şey olmadı diyor mu? Diyemez. Sebebi ne? Çünkü EKAP denilen bir sistem vardır. O sisteme giren herkes bu ihaleleri görür. Şimdi üç Nisan iki bin on sekiz. Nereden önce? Yani Mart iki bin on dokuzdaki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerinden yaklaşık bir yıl evvel yapılan bir ihaleden bahsediyoruz. Bugünkü Ulaştırma Bakanı demek ki o tarihte nerede? O tarihte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Genel Sekreter Yardımcısı. Onun olmadığı bir dönemden bahsediyoruz. Siz de söylediniz. Bandırma, Bursa, Yenişehir, Osmaneli Demiryolu yapımı. Ve burada on beş firma açık ihaleye katılıyor. on beş firma ve üç milyar yüz doksan sekiz milyon T L'ye ihale ediliyor. İptal ediliyor bu. İptal edilebilir. İptal edilme koşulları varsa
Çok özür dilerim. Şimdi siz o hani ihaleyi e, mümkün olduğu kadar da hızlı da gidelim ama e, Ulaştırma Bakanı bu o bölümle ilgili bir şeyi var, açıklaması var.
tabii tabii elbette.
Ben onu da aktarayım isterseniz.
Lütfen söyleyin.
E, diyor ki iki bin on sekiz yılında yapılmış olan ihale sadece Bursa Yenişehir Osmaneli arasında. Sadece elli kilometrelik kısmı. Yenişehir Bursa arasındaki kısmında üst yapı işleri, elli kilometresi hem altyapı hem üst yapı. Bunun yaklaşık maliyeti üç milyar iki yüz milyon euro civarındadır. İhalede tutarsız ve uygunsuz teklifler çıktı. Mahkeme süreçleri çıktı. İdarede bu işi iptal etti, iş kapandı. İfadesi böyle.
Sonra ne olmuş?
Sonra ondan sonra yeni bir ihale süreci başladı diyor ve yine e, devam ediyor.
Bakın bir şey söyleyeyim. Ee, ben şöyle bir çağrı yapıyorum. Ulaştırma Bakanı karşısında bizden kimi arzu ediyor ise bütün ihale evraklarıyla beraber oturalım. Anlatabiliyor muyum? Bu iki ihale, ihale birbirinden kilometre olarak veya işin kapsamı itibariyle farklı mı değil miyi araştıralım. Arada ne kadar fark var? Arada altı milyar T L fark var. Bir kere euro değil T L bu. Ve e, zaman açısından ne kadar fark var? Bir yıl üç ay gibi bir fark var. İki yıl üç ay gibi düzeltiyorum. üç Nisan iki bin on sekiz, yirmi bir Ağustos iki bin yirmi. Peki Memlekette şöyle bir soru sorulmaz mı? Bir ihaleyi iptal ederseniz o ihaleyi daha uygun fiyatla yapmanızın güvenci üzerinizde olması lazım. Eğer o ihaleyi iptal ediyorsanız ve üzerinden iki yıl geçtikten sonra o ihaleyi üç katı fiyatla ihale ediyorsanız insana sormazlar mı ya bu ülkenin kaynakları bu kadar e, kolayca harcanabilir mi diye.
Peki.
Bir de tabii şunu söyleyelim, biz orta yerde bir e, veri yokmuş gibi değerlendiriyoruz.
Çok kısa alayım.
yirmi bir Ağustos iki bin yirmi tarihinde bu ihale Kalyon'a veriliyor. Neyle veriliyor? Açık ihaleyle mi veriliyor? Hayır. yirmi bir B ile. Yani beş firmanın katılacağı bir davet usulü ihaleyle yapılıyor. Birincisi açık ihaleyken neden ikincisini açık ihale yapmıyorsun da yirmi bir B ile beş tane firmayı davet ediyorsun? Soru bu. Tamam. Sonra ihaleden yalnızca bir buçuk ay sonra dokuz Ekim iki bin yirmi tarihinde bu ihaleyi kazanan Kalyon'un tam ihale miktarı kadar dokuz milyar dört yüz kırk dokuz milyon T L'lik vergi, resim ve harçtan istisna tutulduğuna dair resmi gazete e, nüshasıyla karşılaşıyoruz. Şimdi bütün bunları bize e, amaçla, kapsamla falan anlatmak mümkün müdür?
Peki.
Son olarak da galiba şunu bitirerek söyleyeceğim.
Son lütfen.
Bu sözü edilen firma e, açık ihalelerle mi kazanıyor işlerini yoksa yirmi bir B kapsamında davetiye usulüyle mi iş kazanmayı seviyor? Bakın ben size bazı e, ihalelerden söz edeceğim. Mesela İstanbul üçüncü Havalimanı. Açık ihale değil. Başakşehir Stadı, K K T C Su Temini, Bakırköy Adalet Sarayı. Bunların tamamı sözü edilen firmaya yirmi bir B kapsamında verilmiştir. Bir memlekette eğer ihale kanunu yüz küsür kere değiştirilmişse ve her değiştirilmede de bir firma ya da firmalara rant aktarımı söz konusuysa o zaman bu verilerle ve bu bilgiyle değerlendirmeliyiz önümüzdeki somut olayı.
Peki. Sayın